Hayatının her anında sadece Allah'ın onu sevdiğini, ona seni seviyorum dediğini ve muameleyi öyle yaptığını görür ve anlar. Ama Allah perdeyi açınca zaten bunu görecek ve anlayacak. Biz kendimize zulmettik diyecekler. Bütün mesele Allah'ın huzuruna giderken kazanmış olarak gitmek. Onu kazanmış olarak gitmek. Rızasını, sevgisini kazanmış olarak gitmek. Eğer birinin rızasını kazandınsa, sevgisini kazandınsa onu kazandın demektir. Kaybettinse rızasını, sevgisini, onu da kaybetmişsin demektir. Ve Allah buna iman diyor. Herkes kendi hayatına baktığında aslında eğer Rabbini tanıyorsa, biliyorsa, Allah'ın kendisine kendisini tanıttığı gibi tanıyorsa, sadece göreceği şey, bütün hayatı boyunca, hayatının her anında sadece Allah'ın onu sevdiğini, ona seni seviyorum dediğini ve muameleyi öyle yaptığını görür ve anlar. Bunu net anlar. Ama Allah perdeyi açınca zaten bunu görecek ve anlayacak. Söyleyecekleri tek bir kelime kalır. Kıyamet günü ne buyurdu Allah ayet-i kerimede? Evet, biz kendimize zulmettik diyecekler. Kendimizi karanlıkta bıraktık. Hakikati görmezden geldik. Rabbimizin muamelesini, Rabbimizi görmezden geldik. Yok saydık, karanlığa gömüldük. Rabbimizin davet ettiği nura koşmadık. Şeytanın davet ettiği karanlığa koştuk, şeytanın peşinden gittik. Rabbimizi anlamaya, tanımaya çalışmadık. Eğer anlasaydı, tanısaydı ne olurdu? Aşık olurdu. Allah her anda ona seni seviyorum deyip muamelede bulunuyor. Hazreti insan olsun diye. Kamil insan olsun diye. Allah'a ayna olsun diye. Bu şerefi taşısın diye. Onun için Allah ne buyurdu ayet-i kerimede? Allah size şerefinizi indirmiştir. Bu Kur'an sizin için şereftir. Bunu indirmekle size şerefinizi bahşediyor Allah. Bize düşen ona sarılmaktır. Rabbimizin vahyine, kelamına sarılmaktır. O ne dediyse onu anlamaya çalışıp gerekeni yapmaktır. Yoksa kendimizi Kur'an'dan ayırınca, Kur'an'dan uzaklaşınca, Allah'tan uzaklaşmış oluyoruz. Allah'a karşı evet, samimiyetten, ciddiyetten, kulluktan uzaklaşmış oluyoruz. Her anda Rabbim ne der?
Nasıl emreder, nasıl sever deyip öyle hayatı yaşamaya çalışmamız gerekir ki din demek hayat demektir. Kim nasıl yaşıyorsa dini de odur. Eğer hayatı yaşarken Allah'a teslim olmuyorsa, Allah'a sevdiği için teslim olmuyorsa, ben senin abdinim, seni seviyorum, emrindeyim, Allahümme lebbeyk diyemiyorsa, işittik ve itaat ettik diyemiyorsa, sen neyi emrettiysen benim için o güzeldir, o hayrıdır, o bana kazandırır diyemiyorsa, o Rabbini anlamamış, tanımamış. Onun için iman edememiş, sevememiş, aşık olamamış. Evet, aşık aynı zamanda sevdiğinden başka gözü bir şeyi görmeyen demektir. Ondan başka bir şeyi düşünemeyen, zikredemeyen demektir. Ondan başka bir şeyi övemeyen, hamd edemeyen, şükredemeyen demektir. Evet, aşık sadece aklıyla bakmaz. Gönlüyle bakar, gönlüyle, imanıyla, aşkıyla bakar ve öyle hareket eder. Onun içindir. Canını kurban ediyor. Allah'a verdiği sözü yerine getirirken gözünü kırpmadan canını kurban ediyor. Her şeyini kurban ettiği gibi bir de canını kurban edebiliyor. Bunu ancak insana aşk yaptırabilir. Ama aşk yoksa insan ölüdür. Kendisi ölü olduğu için her şeyi de ölü gibi görür. Allah bizi dirilerden, Allah'ın Hay ve Kayyum ismiyle diri olup diri olanlardan eylesin inşallah. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, aşkı, muhabbeti, güzelliği, iman bütün kardeşlerimizin gönlüne olsun, üzerine olsun, bütün müminlerin, Müslümanların üzerine, gönüllerine olsun inşallah. Kardeşlerimize muhabbetlerimizi arz ediyoruz.